Merhabalar, ben Doktor Sabina Guliyeva, Egepol Hastanesi Evde Bakım Birimi Sorumlu Doktoruyum. Bugün size glutatyon hakkında bilgi vereceğim. Glutatyon nedir? Glutatyon eksiklerinde belirtiler nelerdir? Glutatyonun faydaları nelerdir? Glutatyon tedavisi nasıl uygulanır? Ve glutatyon tedavisi evde uygulanabilir mi? Glutatyon nedir? Glutatyon, karaciğer tarafından üretilen üç amino asitten oluşan, vücudumuzda doğal olarak bulunan bir güçlü antioksidan maddedir. Glutatyon vücudumuzda antioksidan görevi görerek vücudumuzdaki serbest radikallere karşı korumaya yardımcı olur. Glutatyon düzeyi yaşlanma, stres, kötü beslenme, geçirdiğimiz enfeksiyon hastalıkları, çevresel toksik maddelerden dolayı vücudumuzda ciddi derecede azalmaktadır. Vücut için oldukça önemli olan bu antioksidanın azalması, vücutta oluşan serbest radikallerin açığa çıkmasından dolayı vücuda çok zarar vermektedir. Glutatyon miktarının azalması iki faktörde oluşur. İç faktörler ve dış faktörlerden oluşur. İç faktörler genel olarak D N A onarımı, bağışıklık sistemi, oksidatif streste korunma ile neticelenen glutatyon eksikleri sebep olur. Dış faktörler ise gün boyunca maruz kaldığımız toksik maddelerden dolayı glutatyon miktarında azalmalar olur. Bunlar nelerdir? Alkoldür, sigara, sigara dumanı, bazı gıda boyalarıdır, yapay tatlandırıcılardır, fotokopide kullandığımız kartuş boyalarıdır, röntgen ışınları, mutfakta kullanılan kimyasal maddeler, ev temizliğinde kullanılan kimyasal maddeler, aşırı egzersiz, depresyon, stres faktörleri, kötü beslenme, endişe, kaygı. Bunların hepsi glutatyon miktarımızı azaltan dış faktörlerdir. Glutatyon eksikliğinin neden olduğu hastalıklar hangisidir? Genel olarak hücresel boyutta etki ettiği için genel kanser, kalp damar hastalıklarına, nörolojik hastalıklara, bunlar Alzheimer, demans, Parkinson hastalıklarına neden olmaktadır. Glutatyonun faydaları nelerdir? Glutatyonun faydaları dediğim gibi hücresel düzeyde faydaları vardır ki kanser, kalp hastalıkları, Alzheimer, demans, Parkinson gibi hastalıkların riskini azaltır. Güçlü anti-aging etkisi vardır. Yaşlanmayı geciktirir, cildi güzelleştirir, parlatır, uyku düzeyini düzenler, bağışıklık sistemimizi artırır, tip iki ve insülin direncini oluşturabilecek zararları azaltmaktadır. Zihinsel aktiviteyi artırır, düzenli ve yeterli kaliteli uykuyu düzenler, karaciğer hastalıklarında ve karaciğer yağlanmasında etkili faydaları vardır. Glutatyon tedavisi nasıl uygulanır? Glutatyon tedavisi öncelikli olarak bir doktor tarafından uygulanması en doğru şeklidir. Önce doktor muayenesi, belirli tetkikler, Hastanın yaşı, kilosu, kronik hastalıkları öngörülerek tedavi planlaması yapılmaktadır. Glutatyon tedavisinin en etkili yöntemi damar yolundan tedavidir. Bu tedavi planlamasında siz doktorunuza göründükten sonra size uygun şekilde kaç seans olacaksınız, hangi dozlarda glutatyon uygulanacak, bunlar belirtilendikten sonra tedaviniz planlanır. Haftada bir gün olacak şeklinde glutatyon tedavisi yapılır. En düşük seans beş seanstan başlar. Geri kalan artılacak seanslar ise sizin hastalığınıza göre, yani geçirdiğiniz kronik hastalık varsa ona göre artırılabilir. Glutatyon tedavisi planlandıktan sonra haftada bir kere olacak şeklinde damar yolundan yirmi dakika boyunca uygulanmaktadır. Uygulama şekli, e, genel olarak yüz elli cc'lik serum fizyolojik içerisine karıştırılarak yirmi dakikada gidecek şekilde profesyonel hemşireler tarafından uygulanacaktır. Gebeler, emziren anneler ve çocuklar üzerinde yeterli çalışma olmadığından dolayı uygulanmamaktadır. Aktif kanser tedavisi gören, kemoterapi, ışın tedavisi gören hastalara glutatyon uygulanmamaktadır. Yalnız kemoterapi sonrası, ışın tedavisi sonrası hastanın bağışıklığını toparlaması için tabii ki doktorunun onayıyla glutatyon takviyesi almak hastanın genel durumunun iyileşmesi için çok faydalıdır.